De benim.
Sen öyle. Barış! Yaz kampına geleceksin değil mi?
Iy.
Iy.
Mira.
Bu kız bence senden gerçekten çok hoşlanıyor.
O zaman hayal kuruyor.
Ya boş verin ya.
Arkadaşlar yaz tatili planını açıklıyorum. Bisiklet, televizyon, PlayStation, abur cubur ve uyku.
Süper bir yaz olacak.
Tatillere bayılıyorum.
Aynen.
Ne güzel ya. Çok güzel bir yaz olacak.
Ya yaz tatili çok güzel olacak benim için.
Oo! Kimleri görüyorum? Ezikler çetesi de buradaymış. Hobbit, Ezik Naz ve Ezikcan.
Benim adım Nazlı bir kere.
İsmimizi biliyorlar zaten. Bence bizi ezik demek istiyorlar.
Gerçekten mi Evren?
Söylesene, o kız bisikletini kimden aldın? Yoksa Ezik Naz'ın eski bisikleti mi?
Savaş, bak arkadaşım.
Ben senin arkadaşın falan değilim. Beni anladın mı? Ama dur, siz biraz kalın kafalısınız. Anlamazsınız. Biz size yardımcı oluruz.
Ne yaptığını sanıyorsunuz siz?
Annem beni öldürecek.
Korkmana gerek yok Hobbitcan. Biz sizi seve seve temizleriz.
Dur ya.
Savaş, bu sefer sen bittin.
O kız bisikletiyle işi çok zor Ezikcan.
Hmm.
Barış dur. Değmez. Bırak gitsinler.
Yeni bisikletimi aldığımda görecekler.
Biri bu çocuklara dersini vermeli.
Hadi oğlum.
Durum nedir?
Sokak güvenliği. Tamam.
Kuş yuvada. Tamam.
Çocuklar. Üç, iki, bir, başlıyoruz.
Selam millet, nasıl gidiyor?
Senin burada ne işin var Ezikcan? Çürük domatese doyamadın galiba.
Ben de onu diyecektim. Ee, sizin evde domates kalmamıştır. Anneniz de kızmasın diye iade edeyim dedim. Bir saniye.
Barış bitti sen.
Hadi çabuk.
Hanımlar, bilirsiniz sizleri severim. Ama takdir edersiniz ki biricik yavrum, gözümün nuru, ahlak timsali Eren'imin geldiği şu hale bir bakın.
Tabii ki yaptıkları affedilir gibi değil. Emin olun hak ettikleri cezayı alacaklar.
Ondan hiç şüphem yok. Ama bir eğitimci olarak biliyorum ki ceza yeterli değil hanımlar. Bu çocukların acilen ve kat'i surette disipline ihtiyaçları var. Buyurun. Buyurun, uzatır mısınız?
Çocuklar için yaz kampı mı?
O öyle alelade bir kamp değil efendim. Bu bir disiplin kampı. Ve çok şanslısınız ki okulumuz adına ayrılmış kontenjanda iki kişilik açık vardı. Erenciğim de bu halde kampa gidemeyeceğine göre kontenjan sayısı üç oluyor efendim. Öyleyse ben müsaadenizi rica edeceğim. Ha unutmadan yarın saat sekiz buçukta okulumuzun önünden kalkıyor servis. Lütfen geç kalmayın.
Öyleyse buyurun ben sizi yolcu edeyim.
<laughs>
Size kampta iyi eğlenceler ezikler. Beni o korkunç yere gitmekten kurtardığınız için ayrıca da teşekkürler.
Korkunç derken?
Bakın bu yaz kampı işini mutlaka konuşmalıyız. Yaz için planlarımız var, bir yere gidemeyiz.
Tamam kanka, eve gidince ararım.
Tamam.
Evren hadi çocuğum.
Anne ben kampa gitmek istemiyorum.
Peki sen bilirsin.
Oley be.
Hiç keyiflenme Barış Bey. Bu olaydan da ucuz kurtulabileceğini sanma. Şimdi odana. Marş marş.
Uf ya uf. Az kaldı. Yakında yine bisikletime kavuşacağım.
Barış, baban telefonda.
Alo baba.
Alo Barış.
Oğlum ne oldu bugün? Annem bir şeyler anlattı. Bir de sen anlat bakayım.
Ya baba biz bir şey yapmadık. Önce onlar başlattı. Gerçekten biz bir şey yapmadık.
E yapmadınız da arkadaşınızın kolu kırılmış.
Ya baba bilerek olmadı.
Barış bak. Arkadaşınız yaz boyunca ne bisiklete binebilecek ne de koşup eğlenebilecek. Bunun sorumlusu sizsiniz biliyorsun değil mi?
Of baba ben kampa gitmek istemiyorum.
Annenle bir karar aldık. Eren'in yaz tatili sizin yüzünüzden mahvolduğuna göre... O iyileşip tekrar bisiklete binene kadar sana da bisiklet yasak.
Ya ama bu haksızlık.
Barış. Oğlum bak anneni çok üzüyorsun. Yazık değil mi ya? Kadıncağız iki can taşıyor artık.
Tabii bizimkisi can değil. Daha doğmadan benden kıymetli oldu ya.
Konu kapanmıştır. Bisiklet, misiklet yok. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı baba, tamam.